Bir ağaç olmanın çok ötesinde Bursa için kadim medeniyetin sembolü olan asırlık çınarlar geleceğe taşınıyor.
Osmanlı'nın rüyadan cihan devletine geçişinin müjdesi olan çınar ağaçları, Bursa'nın kadim tarihinin en önemli tanıkları. Bursa Büyükşehir Belediyesi, şehrin süsü olarak kenti saran ve yaşları yüz ila altı yüz arasında değişen anıt ağaçların bakımını düzenli olarak yapıyor. Çalışmalar kapsamında gövdelerinde çürüme saptanan beş anıt çınarın restorasyonu tamamlanırken, Tophane ve Kültür Park içindeki iki ağacın restorasyonu devam ediyor. Büyükşehir ekipleri çürümeye yol açan bakterilerden temizlenen bölgeyi koruma altına alarak çınarların daha uzun yaşamasını sağlıyor.